Adada Bozo'nun evinde Bozo'yla kan bağı bile olan bir hain var. O hain kim? Ceylan Bozo'ya gerçekleri söyleyecek mi? Sultan'la Haydar Ali evlenecek mi? Bozo her şeyi bilip susuyor mu? Çarşamba günü reytinglerde Eşref Rüya mı birinci oldu yoksa yeraltı alttan gelip Eşref Rüya'yı geçti mi? Ve daha nice sorunun cevabı bu videomuzda olacak. Kesinlikle videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ederiz. Efsane bilgilerle, efsane spoilerlarla sizlerleyiz. Resmen sizi aydınlatacağız bu videoda. Videoya geçmeden önce Yeraltı dizisi efsane geldi. Sonunda yaşlılar olmadan, sonunda boş konular olmadan direkt konuya giren bir dizi bulduk. Ekip bile çok efsane diyenler, yeralti dizisi çok uzun soluklu olsun, hiç bitmesin diyenler videomuzu beğenerek düşüncelerini belirtsinler bakalım. Bakalım kaç bin kişi Yeraltı dizisini çok sevmiş. Şimdi herkes hazırsa videomuza geçelim. Dostlar öncelikle ben reytinglerden başlamak istiyorum. Çünkü çok önemli gelişmeler var. Yeraltı dizisi reytinglerde ikinci sırada oldu. Buyurun bakın. Eşref Rüya'dan hemen sonra. Ama geçen haftaya göre bir puan yükselmiş. Geçen hafta Eşref Rüya ile aralarında iki puan fark vardı. Ama bu hafta baktığımızda bir puan fark var. Yani görüyoruz ki Yeraltı dizisi ikinci bölüme rağmen Eşref Rüya'ya yetişmesine çok çok az kaldı. Bunun sebebi Eşref Rüya'nın biraz senaryo çıkmazı girmesi olabilir. Ve Yeraltı dizisinin senaryosu ve kadrosunun çok güzel olması olabilir. Her şey mümkün. Ama son durum bu şekilde. Yani böyle giderse üç beş hafta Yeraltı dizisi Eşref Rüya'ya geçip birinciliğe oturacak gibi. Arkadaşlar diziler konusunda çarşamba günü efsane bir rekabet var. Bakalım sonucu ne olacak? İyi olan kazansın. Arkadaşlar hain konusuna geçersek hazır olun. Belki fark etmemişsinizdir. Ama belki de fark etmişsinizdir. Yücel kardeşiniz fark etti. Dikkatli izleyen birisi fark eder bence de. Bizim düşüncemiz Bozo'nun evinde hainin Yavuz olduğudur. Bozo Yavuz Yaşar'ı vursun dedi. Ama öyle bir sahne göstermediler. Yavuz Yaşar'ı yüzde doksan dokuz vurmadı. Başka bir konu ise barda taranma sahnesi. Bozo Yavuz sormuştu ama cevap olarak Yavuz bu ortamları sevmiyor denmişti. Arkadaşlar Yavuz yani Emir Benderlioğlu büyük adam. Yani büyük roller oynamış bir adam. Bu dizide Yeraltı dizisinde Bozo'nun yanında saf bir karakter oynamak isteyecek bir adam değil. Ben bunu ilk fark ettiğimde, yani dizideki rolünü ilk fark ettiğimde zaten sorgulamıştım. Ve bar sahnesiyle Yaşar sahnesi gerçekleşince burada bir bit yeniği olduğunu fark ettim. Yani durum bu şekilde ve büyük ihtimal yanılmıyoruz. Büyük ihtimal Yavuz hain. Ve Yavuz'un hainliği şu an ortaya çıkmayıp sonra çıkacak. Paraların yerini Yavuz da biliyor. Bahçeye gömdüklerini biliyor. Eğer Hamburglu Sezai o paraları patlatırsa bilin ki Yavuz'dur. Ve işte o zaman Bozo ailede bir hain olduğunu anlayacak ve başta Haydar Ali'den şüphelenecek. Ama sonunda Haydar Ali kendini kanıtlayacak ve bir şekilde ortaya Yavuz çıkacak.
Ve orada Yavuz artık o saf ruhundan çıkıp gerçek bir düşman olarak Bozo'nun karşısında duracak ve rolünün hakkını verecek. Arkadaşlar, Yücel kardeşiniz yani ben dikkatli izleyip eleştirip yorum yapıyorum. Sizce haksız mıyım dediklerimde? Sizce Yavuz değil mi hain? Ama dediklerimi iyi düşünüp yorumlara gelin. Bakalım sizlerin düşünceleri nedir? İnsanlık hali, belki yanlış yorumlamış olabiliriz ama çok büyük bir ihtimal böyle olacak. Arkadaşlar yeni fragman da geldi ve fragmanda gördük ki Sultan Haydar Ali'yi dudaktan öpüyor. Ceylan var ya kıskançlıktan kuduruyor. Bu arada Sultan'a ne oldu böyle? Normalde çok uzak bakıyordu Haydar Ali ile sevgili olmaya ve nişanlanmaya. Ama fragmanda gördük ki dudaktan öpüyor Haydar Ali'yi. İlginç bir durum. Bu işin içinde başka bir bit yeniği var. Ama yorumları okuduğumda şunu fark ettim. Çoğu kişi Sultan'la Haydar Ali'yi yakıştırmış. Arkadaşlar bu ironik bir durum. Çünkü Haydar Ali ile Ceylan'la aşk hikayesi bu. Sultan'la Haydar Ali'yi niye yakıştırdınız siz? Şaşırdım bu yorumlara. Evet yakışıyor olabilirler ama siz de farkındasınız. Ceylan ve Haydar Ali birbirlerini seviyorlar. Bu yakıştırma konusunda öyle düşünenler varsa yorumlara yazsın bakalım düşünceleri nelermiş. Arkadaşlar bir de ben söylemeden geçemeyeceğim ama Kurtlar Vadisi'ne benziyor gibi dizi ya. Orada Polat istihbaratla çalışıp mafyaya girmişti. Burada da Haydar Ali istihbaratla çalışıp mafyaya giriyor. Kurtlar Vadisi'nde Polat aylar sonra Çakır'la düşmanlığı kesip tamamen dost, kardeş olmuşlardı. Acaba bu yeraltı dizisinde de Haydar Ali aylar sonra hainliği yani istihbarata çalışmaya bırakıp Bozo'yla dost kardeş olacak mı? Anılar biriktirdikten sonra beraber sırt sırta savaştıktan sonra dediğim gibi Bozo'yla kardeş olacak mı? Vallahi bir, vallahi böyle bir senaryo çok mantıklı gibi şu an düşündüğümüzde. Acaba öyle mi olacak? İkisinin düşman olması zor gibi duruyor. Bakalım nasıl olacak? Biz de sabırla nasıl olacağını bekliyoruz. Onu bunu bilmem ama dizi efsane gidiyor şu an. Yeraltı dizisi de Kurtlar Vadisi kadar efsane olsun. Kurtlar Vadisi kadar uzun sürsün. Yeraltı dizisi hiç bitmesin diyenler videomuzu beğenerek düşüncelerini göstersinler bakalım. Bakalım ki kaç bin kişi Yeraltı dizisinden çok memnun. Yeraltı dizisini çok seviyor. Arkadaşlar çok fazla uzatmadan burada bitiriyorum. Bu videoya en az beş bin beğeni bekliyorum. Bakalım Yeraltı dizisini o kadar seven var mı? Yücel kardeşiniz öbür günlerde yine burada sizlerle konuşacak. Sağdaki butona basarak kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.